Erdoğan beş ismi görevden alacak. A K P'ye tırpan geliyor. Gazeteci İsmail Saymaz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim sonrası A K P'de görevden alacağı beş ismi yazdı. A K P'de otuz bir Mart yerel seçimleri sonrasında değişim tartışmaları sürüyor. Geçtiğimiz Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısında Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, kurmaylarıyla son seçimi masaya yatırdı. beş isim görevden alınacak. Saymaz son yazısında görevden alımlar için belli bir tarihin olmadığını belirterek, partideki üst düzey isimlerden Hayati Yazıcı, Ali İhsan Yavuz, Yusuf Ziya Yılmaz, Erkan Kandemir ve Fatih Şahin'in görevden alınacağını iddia etti. Bakan Koca'ya sert eleştiri. Erdoğan, toplantıda Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yı hastane randevularıyla ilgili eleştirdi. Ayrıca Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a da ekonomideki sorunların bir an önce çözülmesi için talimat verdi. Diğer yandan iktidar medyasından olay kulis. üç bakanın yeri garanti, on dört bakan değişecek. T G R T Haber Ankara Haber Müdürü Ahmet Özcan, canlı yayında kabine değişikliği ile ilgili şok bir kulis paylaştı. A K P'nin M K Y K toplantısının ardından gazeteci Ahmet Özcan dikkat çeken bir kulis bilgisi verdi. Erdoğan'ın düğmeye basması bekleniyor. A K P içinde raporların tek tek analiz edildiğini aktaran Sözcan, hangi illerde ne kadar oy alındı, ilçe ilçe simülasyonlar gerçekleştirildi. Neden oylar düştü, neden yükseldi gibi değerlendirmeler yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bütün bunları ayrıntılı şekilde değerlendiriyor. Aynı zamanda anket çalışmaları da dürüyor. Neden AK Parti'ye oy vermediniz, aday profilini mi beğenmediniz, mevcut başkan vaatlerini yerine getirmedi mi gibi. Bütün bu çalışmalar bittikten sonra Erdoğan'ın düğmeye basmasını bekliyoruz, ifadelerini kullandı. Üç bakan haricinde kimsenin yeri garanti değil. Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim sonrası istişarelerini devam ettiğini söyleyen Sözcan, onun ardından düğmeye basmasını bekliyoruz. İlk etapta ilçe ve il başkanlıkları, ardından A takımı olarak adlandırılan kurmay ekibinde bir değişiklik olmasını bekliyoruz. Sonbaharda yapılacak kongrede de Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda değişiklik bekliyoruz. Bu kapsamda kabinede de bir değişiklik olabileceği yönünde kulis bilgileri var, üç bakan haricinde hiçbir bakanın yerinin garanti olmadığı kulislerde konuşulmuştu, dedi. Diğer yandan Türkiye için flaş iddia. Suudi gazetesi ve İsrail basını yazdı. İsrail ve Arap basınında, Hamas'ın, Katar'daki politbürosunu Türkiye ya da Cezayir'e taşıyabileceği iddia edildi. Hamas'ın lideri Haniye'nin siyasi merkezini Katar'dan taşımayı düşündüğü iddia edildi. Hem Suudi hem de İsrail basınında Hamas'ın merkezini Doha'dan Türkiye'ye taşımayı planladığı yazıldı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ile de görüşen Haniye'nin bu düşüncesi hakkındaki iddia gündem oldu. Amerikan Wall Street Journal gazetesi, Hamas'ın siyasi merkezini Katar'dan taşımak için iki ülkeyle görüşmeler yürüttüğünü iddia etmişti. Wall Street Journal'a bilgiler aktaran Arap kaynaklar ise, Hamas'ın Katar'daki varlığını tehlikede gördüğünü, yeni merkez olarak değerlendirdiği ülkelerden birinin Umman olduğunu ileri sürmüştü. Suudi, İngiliz ve İsrail gazeteleri iddiaları ortaya attı. Suudi gazetesi El Şark, Türkiye ve Hamas arasında örgütün merkezini Katar'dan Türkiye'ye taşıma görüşmeleri sürüyor iddiasını gündeme taşıdı. İngiliz Telegraph gazetesi de, Erdoğan ve Haniye arasındaki görüşmenin, Türkiye'nin Katar'ın çekilmesiyle oluşacak boşluğu dolduracağı şüphesi uyandırdığını yazdı. İsrail basını ise Hamas'ın Katar'daki politbürosunu taşımak istediği iddialarını gündeme getirdi.